Vay be. Millet demek öyle yerlerde katlıyor parasını.
Kimsin lan sen?
Bırak lan beni!
Kimsin sen? He? Karımla kızımla ne işin var? Konuşsana lan. Sağır mısın?
Bıraksana lan!
Kızımla işin ne? Neyin peşindesin?
Sen Tahsin.
Tahsin ya. Paşama bak. Şak diye tanıyıverdi hemen.
Bırak beni!
Lan! Bu işler öyle olmuyor koçum. Daha oturacağız, konuşacağız seninle.
Lan bırak beni! Benim seninle konuşacak bir şeyim yok. Bırak. Bak sen zararlı çıkarsın ha. Uyandırayım seni. Oğlum bıraksana lan!
Tabii, hay hay. Gidebilirsin. Ama önce şu arkadaşlara bir bak istersen ha. Onları aşabilirsen ayağın göl, başında pınar olsun. <laughs> Sen de çok öddek çıktın be birader. Ha? Lafa gelince böyle bir aslan kesildin ama gördüğün gibi kazın ayağı öyle değil.
Ne yapacaksın benimle? Ay ne istiyorsun benden ya?
Şimdi seninle bir yürüyüşe çıkacağız. Sen anlatacaksın, ben dinleyeceğim.
Tamam lan! Bırak lan! Oğlum ben giderim. Ulan bırak! Yürü. Lan oğlum bırak! Bırak! Bırak!
Lan arabaya.